Galatasaray, Ziraat Türkiye Kupası ile Süper Lig'de şampiyonluk yarışı veriyor. Sarı Kırmızılı ekip son olarak kupada Bandırmaspor ile karşılaştı. Bu mücadeleyi Cimbom 4-2 kazandı. Galatasaray'ın gollerini Davinson Sanchez, Halil Dervişoğlu, Tete ve Carlos Vinicius kaydetti. Bu sonuçla Sarı Kırmızılılar çeyrek finale yükseldi. Ayrıca Cimbom, Süper Lig'de şampiyonluk için Fenerbahçe ile rekabet içerisinde. Sarı Kırmızılılar son olarak ligde Yılport Samsunspor ile karşılaştı. Bu mücadeleyi Galatasaray 2-0 kazandı. Cimbom'da golleri Nelson ve Barış Alper kaydetti. Bu sonuçla birlikte Sarı Kırmızılı ekip averaj farklıyla ligde ikinci sırada yer alıyor. Transferde atağa kalkan ve titiz bir operasyon yürüten Galatasaray, orta sahaya ofansif özellikleri yüksek olan bir futbolcuyu takviye edebilmek için harekete geçti. Cimbom'un, Portekiz ekibi Benfica'da forma giyen ofansif orta saha Rafa Silva'yı gelecek sezon için gözüne kestirdiği ortaya çıktı. Avrupa kulüpleri peşine düştü. Bu sezon Portekiz devi Benfica'da 32 karşılaşmada forma giydi. Bu mücadelelerde Rafa Silva 12 gol, 11'de asist üretti. Ayrıca yıldız oyuncu geçen sezonda 14 gol, 9 asistle 23 gole katkı vermişti. 30 yaşındaki Portekizli oyuncu için Galatasaray'ın uzun vadeli bir kontrat teklifi düşündüğü öğrenildi. Takvimin haberine göre, Rafa Silva'ya Galatasaray dışında Lazio ve Inter'de çok yakından ilgi gösteriyor. Yıldız futbolcunun ise gelen teklifleri değerlendirmeye aldığı gelen haberler arasında bulunuyor. Orta sahada çok yönlü biri. Teknik direktör Okan Buruk'un futbol anlayışına yatkın bir oyuncu görünümünde olan Rafa Silva'nın Benfica ile olan kontratı sezon sonunda bitecek. Sağ ayağını etkin şekilde kullanan Silva, forvet arkası, sağ açık ve sol kanatta oynayabiliyor. 2019 yılında 30 milyon euro ile en yüksek değerine ulaşan Silva'ya güncel verilere göre 18 milyon euro değer biçiliyor. Futbolcu, Benfica taraftarlarının beğendiği isimlerden biri olarak gösteriliyor.